Milli takımlar bizim için her zaman çok ayrı bir değer olmuştur. Bu süreçte de kendisi hem Türkiye Sigorta Basketbol Süper Ligi hem de milli takımlar anlamında da basketbolumuzun yanında bizleri desteklemek bizlerim için çok anlamlıydı. Çünkü sektörünün lider kurumlarından, onun başındaki bu noktaya getiren sevgili dostumuz demek istiyorum ben gerçekten. Bizlere her anlamda iyi günümüzde de ama en önemlisi en kötü günümüzde de her zaman yanımızda olan böyle değerli insanları ailemizin bir parçası görmekten ben çok mutlu olan birisiyim. Ee, o yüzden kendisine huzurlarınızda tekrar teşekkür etmek istiyorum. İnşallah onların destekleriyle, diğer sponsorlarımızın destekleriyle de birlikte e, bu yaz elde ettiğimiz başarının aynısını devam ettirmek isteriz. Buradaki işbirliklerinin sponsor demek istemiyorum çünkü bu süreçlerde biz omuz omuza hareket ediyoruz. Çünkü bu süreçlerde hepimiz birbirimize Türkiye Milli Formanın daha iyi yerlere gelmesi için çaba gösteren insanlarız. Bizim ekibimiz, Taha Bey'in ekibi. Buradan da onlara da ayrı parantez açıp onlara da teşekkür etmek istiyorum. Onlar da bu süreci gerçekten çok başarılı, profesyonelce yönettiler. Buradan da onlara da huzurlarınıza teşekkür etmek istiyorum. Dediğim gibi önemli olan bu süreci iki tarafında birbirine olan samimiyeti, inancı bu noktalara getirmiştir. Tekrar dediğim gibi huzurlarınızda e, Türkiye Sigorta Genel Müdürümüz, sevgili dostumuz Taha Bey'e huzurlarınızda teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz başkanım.
İnşallah bu süreç daha uzun soluklu olur ve e, hem kendi lider, liderliğinde yürüttüğü Türkiye Sigorta olsun hem de e, onun şansı, onun başarısı bize de inşallah şans getirecektir milli takım anlamında. Geçen senelerde bunu net bir şekilde gördük. Kendisine bizimle bu süreçte olduğu için tekrar huzurlarınıza teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz başkanım. Emeğinize sağlık, yüreğinize sağlık. Avrupa Basketbol Şampiyonası'ydı. Başkan Bey daha öncesinde de o deplasmandaydı. Her gün oradaydı. Bizzat yani tek tek emek gösterdi. Başkan Bey'e de burada gözü arkada kalmasın diye inanılmaz bir kompleks. Sadece dışarıya bir ekran kurduk. Onu anlatmaya çalışıyorum. Hafıza önemli. Neler yapıldı önemli. Bu da önemli. dört bin tane vatandaşımızla beraber dışarıda final maçı izledik Sayın Başkanım. Ve inanın hepsi gönülden ay yıldızı ve kırmızı beyazlık. İnşallah bu şekilde destekler de devam edecek. Ayağınıza taş değmesin, yolunuz açık olsun. Konu milli takımsa gerisi teferruat.